Bu inceleme, 27 Mayıs 2020 tarihli inceleme videosundaki ses problemlerini gidermek ve işitme engelli izleyicilerin de faydalanabilmelerini sağlamak için altyazı eklemek amacıyla yenilenmiştir.
There's a war coming. The king brands his pirates. He doesn't mean to make us adversaries. He means to make us monsters. If we are to survive, we must unite behind our own king.
Black Sails ya da Türkçe adıyla Kara Yelkenler, Netflix portalındaki açık ara en iyi dizilerden biridir.
We have no kings here.
Bittiği için üzüldüğüm birkaç diziden biri olduğunu söylemeliyim.
I am your king.
Dizi finali, küçük bir hayal kırıklığı yaşamama neden olduysa da, 4 sezon ve 38 bölüm boyunca aldığım keyfin yanında, bu minik hüsran için kadı kızının kusuru demeyi seçiyorum. Kara Yelkenler büyük bir bütçeyle çekilen, çekildiği dönemi yansıtması için hiçbir masraftan kaçınılmayan, yüksek maliyetli ve bu maliyetin karşılığını tam olarak veren önemli bir yapımdır. Korsan, savaş ve ticaret gemileri, kıyafetler ve silahlar, korsan adası New Providence'daki evler ve diğer yapılar, sokaklarda süren kuralsız yaşam biçimi dönemi kusursuz yansıtmıştır.
Whoever arrives on our shores first will be in for a most unwelcome surprise. Whatever you do, don't show fear.
Kara Yelkenler'de 1700'lerin sonları, yani korsanlığın gittikçe zorlaştığı zamanlar anlatılmaktadır. Başta İngiltere olmak üzere neredeyse bütün devletler, korsanlığı insanlığa karşı işlenen bir suç olarak ilan etmişlerdir. Batı Hint adalarındaki deniz ticareti, New Providence adası korsanları tarafından tehdit edilmektedir.
Thieves come in many shapes.
İngiltere'nin sömürgesi durumundaki Hindistan ve Hint adaları civarındaki korsanlık, İngiltere için çözülmesi gereken önemli bir sorundur. New Providence adası, devletlerle korsanlar arasındaki savaşta iki taraf için de hayati derecede önemlidir. Ada, korsanlar açısından güven içinde karaya çıkma ve kazandıklarını paraya çevirme imkanı, ayrıca seks, içki ve kumar, yani eğlence merkezidir. Birkaç bölümün neredeyse tamamen genelevde geçtiğini söylersem, ailece izlenemeyeceğini de söylemiş olurum diye düşünüyorum. Adada bulunan kale, hem adayı hem de limandaki korsan gemilerini, İngiliz savaş gemilerine karşı korumak için stratejik bir konumda ve değerdedir. New Providence adasında kontrol, neredeyse tamamen Eleanor Guthrie'nin elindedir. Korsanların getirdiği malları alıp başka pazarlarda satarak paraya çeviren Eleanor, aynı zamanda adadaki bütün eğlence yerlerinin de sahibi ve adanın bankasıdır. Dizi tablodan farksız bir görüntüyle başlar. Açık denizde iki yelkenlinin görüntüsü, karayı dondurup seyretme isteği yaratacak kadar müthiştir. Hemen ardından iki yelkenli arasında gerçek bir deniz savaşı başlar, dolayısıyla Kaptan Flint'le tanışmak için fazla beklemek gerekmez. Sonradan bir efsaneye dönüşecek olan John Silver'ın, Kaptan Flint'in tayfasına katılması bu savaşın neticelerinden yalnızca biridir. Temponun ve ilginin düşmemesi için gereken her şeyin yapıldığı dizide, korku ve ölüm, kan ve gözyaşı, gizem ve sürprizlerin yanında, küçük zaferler ve yenilgiler eşliğinde macera 4 sezon boyunca devam eder. Ama temelde mücadele, korsanlarla İngiliz donanması arasında süregelen hayatta kalma savaşıdır.
Bu savaşın olmazsa olmazı durumundaki New Providence adasının kaybedilmesi, korsanlar için her şeyin sona ermesi anlamına gelebilecek kadar önemlidir. Korsanlık çağının birçok tarihi kişiliğine kurguda yer vererek, anlatılan hikayeyi biraz daha gerçekçi kılmak isteyen yapımcıların, bunu başardığını söyleyebilirim. Bunlar arasında en öne çıkanlar, Kaptan Anna Bonny, Kaptan Jack Rackham, Kaptan Charles Vane ve Karasakal'dır elbette. Gösterişli manzara ve savaş sahneleri nedeniyle birçok ödül kazanan Black Sails'in, sadece Netflix platformunun değil, dizi dünyasının da izlenmesi gereken başat yapımlarından biri olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler. IMDb, 8.2. Gurme, 9,1.